Herkese selamlar, hayırlı günler dilerim. Sevgili dostlarım, sevgili hayvanseverler. Ee, birazdan kümesimizde temizlik işlerini yapacağız. Birlikte yapacağız. Ee, yapacağımız işlemler şunlar. Talaş getirdim. Ee, daha önceden almıştım ben bu talaşı. Şöyle tutalım. Burada e, kümesin alt zemine koyacağımız talaşımız var. Tel fırçamız var. Bu tel fırçamızın e, fırça kısımları kuvvetli. Üst, üst katta da e, yukarıda kümeste de onu kullanıyordum. Bunu kullanacağız. E, İçerideki bu ızgaraları kaldıracağız. Bu kovaları, fazla kovaları vesaire yem kovalarını alacağız. Bu Arap'ımız kaçabilir. Ee, ona dikkat etmem lazım. Daha yeni geldi çünkü. Bunların hepsini çıkarıp alt kısımları boşaltıp yere talaş, önce temizliğini yapacağım. Tel fırçayla, sonra talaşımızı yere serpip ondan sonra ızgaramızı tekrar koyacağız. Ondan sonra diğer işlemlerimize devam edeceğiz inşallah. Şimdi <clears throat> içerisi biraz dağınık. Daha tam e, sistem oturtamadık. Önce bir suyumuzu alalım. Yemliğimizi alalım. Diğer karışık yemimizi alalım. Burası her geçen gün böyle dağılıyor. Dağıldıkça içerisi. Yakında ben de giremeyeceğim içeri. Bu kadar dağınıklık. Çok dağıldı burası. Ciddi bir temizliğe ihtiyacı var. Zaten alelacele gelmiştik. Yağmurlu bir günde gelmiştik buraya. Biraz acele oldu. Şimdi bugün herhalde dışarı e, çıkarabilirim de ağaçla uğraşacağım daha. Ağacın e, planını yapıyorum. Ağacı kurtarmamız gerekiyor. Suluk da var burada. Bu suluğu şimdilik şuraya koyalım. Evet. Burada ya buğdaylarımız var. Buğdaylarımız var burada. Yavrularımız burada. Yerleri kuru. Güzel. Bunlar çok sıkıldılar. Onları dışarı çıkarmam lazım aslında ama şu an değil. Dikkatli olmam lazım. Burası bayağı doldu. Siyah kuşumuzun kanadını bantlamadım. Ona dikkat etmem lazım.
Evet, bunları şimdilik dışarı çıkardım. Ee, içeride ne kaldı? Bir kovamız kaldı. Bu siyah kuşumuz da burada. Böyle biraz tedirgin ediyor. Her an buradan kaçabilir. Buna tekrar uğraşmak istemiyorum. Buğdayımızı da çıkardık. Şimdi ızgaramızı çıkaracağız. Ondan sonra temizleme işlemine başlayacağız. Acaba siyah kuşumuzun kanadını bantlasam mı şimdiden? Bilmiyorum. Ama dikkatli bir şekilde artık. Ona yer kalmadı çünkü burada. Onu konaklayabileceği bir yer yok. Ona bir yer ayarlamam lazım acilen. Meteorumuz da duramıyor yerinden. Bayağıdır uçamadılar. Bunlar zaten geçmeli arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlar birbirine geçmeli. Şimdilik şöyle koyuyorum. Gerçekten gördüğünüz gibi yer ıslak. Olmaz, yanlış yere gittin. Orada seni dövecekler. Yanlış yere gittin, yanlış yere hamle yaptın. Şimdi meteor gelecek oraya, ona kızacak. Olmaz. Oradan hemen çıkmam lazım. Tamam. Oğlum bir rahat bırakın şu kuşu Allah aşkına. Olmadı. Onu aşağı indirmemiz lazım. Buraya koysam. Burada dursun şimdilik. Onu en üstte aldım. Orada biraz dursun. O sırada ben de bunları çıkarmaya devam edeceğim. Biraz karışık bir video olabilir. Kusura bakmayın. Diğer parçamızı da çıkardık. Şimdilik ızgaralarımızı da çıkardık. Kapıyı örteceğim. Montumu çıkaracağım. Montumu çıkarınca daha rahat edeceğim. Daha rahat çalışacağım.
Evet, kuşlarımız burada. Kapımızın arkasına bir, ya bir destek olacak. Olmaz. Rüzgarlı. Güzel bir rüzgar esiyor. Evet, fırçamızı da getirdik. Ben şimdi e, buraları temizliğini yapacağım. Çünkü bir elde video çekip bir elde e, temizlik yapmak olmaz. Buraların temizliğini yaptıktan sonra e, talaşı serip e, üzerine ızgarasını koyup tekrar düzenleme yapacağım. Ondan sonra kuşların kanadını bantlayıp dışarı çıkaracağım. E, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.